Arkadaşlar herkese merhaba. Benim adım Tarık Buğra Akçit. Yeni bir tutorial yapmak istiyorum. Bu tutorial'ın amacı DAW programlarını, müzik programlarını nasıl kullanarak o kafamızdaki müziği dijital olarak dinleyebileceğimiz bir hale getirebileceğiz. Bunu öğretmek, bunu en azından benim bildiğim kadarını size aktarmak istiyorum. Çünkü bunu yapma amacım aslında şu. YouTube'da bunun gibi bir sürü tutorial var. İşte house müzik nasıl yapılır, dubstep nasıl yapılır, etnik müzik nasıl yapılır, işte şunun cover'ı nasıl yapılır ve benzeri gibi. Ama benim YouTube üzerinde gördüğüm eksiklerden biri ise Türkçe kaynağın çok çok az veya hiç olmaması. Açıkçası fazla araştırmadım ama bir ikinci sebep ise genelde bu tutorial'lar belli spesifik bir konuya, yani konu üzerine daha doğrusu çekilmiş oluyor. İşte sidechain nasıl yapılır, reverb nasıl eklenir gibi. Ama benim bu tutorial'ı çekme amaçlarımdan ilki bu programları size en başından en sonuna kadar, en temel özelliğinden en spesifik konumuna kadar anlatabilmek. Çünkü ilk başta başladığımızda bu program gerçekten göze çok zor gelebiliyor. Özellikle nota bilginiz veya daha önceden bir DAW program tecrübeniz yoksa. Bundan dolayı en temelden başlayıp birazcık daha step by step, biraz daha zor işlere, biraz daha komplike işlere doğru yönelmeyi hedefliyorum. Ve aynı zamanda bu tutorial'larla ilgili <clears throat> benim kafamdaki düşüncem şu. Dediğim gibi spesifik bir noktaya yoğunlaşmayacağım ve aynı zamanda sizin spesifik bir sorunuz olursa onu da video olarak tutorial'la size anında cevap vermeye çalışacağım. Şimdi ben <laughs> YouTube'daki izlediğim arkadaşlarda genelde bu başta konuşan adama çok sinir olurum. Hemen olaya gelmesini isterim. Dolayısıyla ben de öyle yapacağım. Ama öncelikle size şunu anlatacağım arkadaşlar. Müzik programcılığı bilgisayar üzerinde ikiye ayrılıyor. Bunlardan birincisi Mac users, Mac kullanıcıları, bir diğeri ise benim de kullandığım gibi Windows veya PC kullanıcıları. Mac users'ların zaten genelde şaşmayan bir programı var. Logic Pro. Ki dünya çapında %80 aranjör, prodüktör bu programı kullanıyor. Ama eğer bir Mac'iniz yoksa veya Mac kullanmaktan hoşlanmıyorsanız, PC'niz varsa daha doğrusu, sizi birkaç tane farklı program bekliyor. Bunlardan başında Logic Pro'ya en yakın olan Cubase geliyor. Ableton var, Reason var ve son olarak da şu anda sizin görmüş olduğunuz gibi FL Studio var. Benim FL Studio'yu seçme amacım şu. FL Studio bir DAW programcılığında, bir müzik yapma programına başlamak için en güzel startlardan biri. Aynı zamanda benim de çok daha Amatörlükten kaçtığım ve biraz daha profesyonel adımlarla yol aldığım müzik programı bu. Dolayısıyla sizin de FL Studio ile eğer hiçbir tecrübeniz yoksa FL Studio ile başlamanızı tavsiye ederim. FL Studio'yu isterseniz kendi sitesinden satın alabilirsiniz, demosunu indirebilirsiniz veya farklı varyasyonlarla <laughs> ele geçirebilirsiniz programı, öyle söyleyeyim. Dediğim gibi ben şimdi bu en başta konuşulan o gereksiz muhabbetleri çok kısa keseceğim. Ki kestim şu anda. O yüzden hemen programa geçelim istiyorum. Programı yavaş yavaş size anlatayım istiyorum. Şimdi arkadaşlar, FL Studio'yu açtığınız zaman sizi böyle bir ekran karşılıyor. Burası daha az ya da daha fazla olabilir. İndirdiğiniz müzik ya da loop'lara göre değişkenlik gösterir burası. Şu yukarıda görmüş olduğumuz şu kutucuk zaten aslında her programda bizim görmeye alıştığımız daha doğrusu bir kutu. İşte dosya, yeni dosya oluştur, kaydet, import, export gibi veya son çalışmış olduğunuz projeleri hemen açabileceğiniz bir kutucuk. Bunun dışında buradan Add One'dan sonradan indirmiş olduğunuz pluginlerinizi, VST'lerinizi FL Studio'ya köprüleme, yani tanıtma daha doğrusu yaptığınız küçük bir kutucuk. Buradan Channels, Add More'dan buraya ulaşıyorsunuz. Burada örnek vermek gerekirse Kontakt, Maschine, Massive gibi FL Studio'da bulunmayan ve çok popüler olan VST pluginleri indirip FL Studio'nuza tanıtabilirsiniz. Onun dışında buradan View segmentinden şuradaki ayarlara veya örnek vermek gerekirse mikseri görmek için buradaki segmentlerden yardım alabiliyorsunuz. Options kısmı FL Studio'ya ilk başladığınızda çok önemli. Çünkü eğer bir ses kartınız, harici ses kartınız yoksa, daha olaya yeni başladıysanız, kendi dahili sürücünüzü, ses sürücüsünü ve ses kartınızı kullanıyorsanız buradan ayarlarınızı yapmanız gerekiyor. Ben normalde çok özür dilerim, M-Audio Profile 610 kullanıyorum. Ama M-Audio'nun ses kartı ve ses tanımı farklı bir hoparlörden geldiği için hem ses kaydı hem de sizin de duyabilmeniz adına ben normal dahili ses kartımı kullanıyorum. USB Creative var şu anda bende, onu kullanıyorum. Sizin de aynı şekilde buradan hangi ses kartınızı kullanıyorsanız muhtemelen onboard olacaktır bu. Buradan seçmeniz ve ardından da sample rate'iniz de bu arada 44'e 100 olacak. 44.100 Hz olacak.
Buradan ayarlayabiliyorsunuz. Buffer length sizin işlemci veya ses kartınız üzerine ne kadar yüklendiğinizi gösteren aslında bir kutucuk, çok özete indirgersek. Bu sample rate yükseldikçe siz işlemcinize ağırlık verirsiniz. Bu düştükçe de ses kartınız bütün işlemi yapmaya çalışır. Genelde bunu 2000 küsürlerde, 2048'lerde falan tutmak çok mantıklı. Eğer çok sağlam bir ses kartınız yoksa veya çok sağlam bir işlemciniz yoksa ikisine de balans gibi bir şey oluyor. Ama ilerleyen komplike durumlarda sesler bazen glitch yiyebiliyor veya cızırtı duyabiliyorsunuz. Bunun yani böyle bir şey olduğunda, daha doğrusu buffer length'inizle oynarsanız işlemci veya ses kartınızdan kaynaklanan bir problem ise bunu buradan çözebilirsiniz. Midi klavyeniz yoksa şu anda burayla hiçbir işiniz yok. Klavyeyi kullanacaksınız. Audio'da dediğim gibi böyle ayarları yapıyorsunuz. General'da dokunmanız gereken şu anda bir şey yok. File'da ise internetten bulabileceğiniz loop pack'ler var, yani beat pack'ler var. Onları tanıtabiliyorsunuz veya onlar için bir klasör açtıysanız daha doğrusu buradaki o klasörü tanıtarak buradan direkt FL Studio'nun sol taraftaki menüye o loop'ları aktarmasını sağlayabiliyorsunuz. Debug ise benim hayatımda hiç kullanmadığım bir segment. Bunun dışında Tools'tan dediğim gibi makro falan yazmayı sonra öğreneceğiz. Burada da şu anda sizin işinize yarayacak bir şey yok. Şimdi asıl olaya gelirsek, FL Studio'yu açtığınızda böyle bir ekran çıkıyor. Peki bu ekran ne işe yarıyor? Arkadaşlar, şu ilk segmentte sizin aslında şarkınızın tamamını yazdığınız beyaz bir sayfanız olarak düşünebilirsiniz buraya. Buraya drumlarınızı, basslarınızı, synthlerinizi ya da vokallerinizi ekleyerek asıl programlamayı, asıl matematiği, işin matematiğini burada yapıyorsunuz. İkinci segmentte ise buradaki patternlarınızı, daha doğrusu ben buna skala diyeceğim bundan sonra, skalalarınızı görüyorsunuz. Buradaki enstrümanlarınız ya da vokallerinizi buraya aktarıp buradan ardından aynı enstrüman için piyano rolünüzü açıp burada melodi veya akor yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben şurayı anlatacağım size ama burası normalde pek aslında kullanmadığımız bir şey. Çünkü burada sadece beat vurur. Yani daha doğrusu siz buraya bastığınızda, örnek vermek gerekirse kick vurur ama siz bunu normal melodik bir şey yapmak istiyorsanız buradaki tuşlar her zaman C notasına, yani do notasına vurur. Dolayısıyla burayı pek kullanmıyoruz. Ama çok kısaca size anlatayım. Eğer bir beat yapmak istiyorsanız, kolay bir loop yapmak istiyorsanız buradaki her bir renk bir loop aralığını göstermektedir. Mesela bu 4 dörtlük bir loop. Bunu isterseniz buradan 8 beat'e kadar çıkartabilirsiniz ya da 14 beat'e kadar çıkartabilirsiniz. Buradaki renkler sizin her bir segmentinizi gösteriyor. Gri, kırmızı, gri, kırmızı. Oradaki buranın karşılığı ise bu kalın çizgilerle ayrılan yerlerdir. Mesela örnek vermek gerekirse Şurada benim yazdığım şu anki segmentle buradaki segment aynı. Mesela görüyorsunuz. Yani özetle şunu anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şuradaki gri, bir gri, şuradaki bir taba eşit. Şuradaki kırmızı, şuradaki bir taba eşit. Şuradaki gri, şuradaki bir taba eşit ve böyle böyle gidiyor. Dediğim gibi aslında siz buna 3. segmentten, piano roll'dan buraya ulaştığınız için ben hiç burayı kullanmıyorum. Dolayısıyla sizin de burayla pek işiniz olmasa gerek. Ki zaten burada yazdığımız şey aynı zamanda burada da çıkıyor. Burayı kullanmadığımız için dediğim gibi sadece burayla ve seçtikten sonra, yani siz enstrümanınızı seçtikten sonra piano roll'a bastığınız zaman burada çıktıktan sonra piano roll'unuz buradan melodinizi veya kicklerinizi veya snare'lerinizi buradan yazabilirsiniz. Şuradaki iki ufak butona gelirsek bunlardan soldaki panlamayı sağlıyor. Yani siz bu sesi soldan mı duyacaksınız yoksa sağdan mı duyacaksınız veya bu sesi ne kadar fazla duyacaksınız, ne kadar az duyacaksınız, bunları ayarlayabiliyorsunuz. Bunları sağ tuşa tıklayarak şurada açılan yeni menüde reset deyip ilk haline getirebilirsiniz. Ama burası da aslında çok simple kalacak. Ben hemen işin daha özüne geçmek istiyorum. Şu en sağda görmüş olduğunuz mikser segmentinden siz her bir enstrümanınızı buradaki mikserdeki insert yani girişlere atarsanız çok daha rahat çalışacaksınız. Bunu örnek vermek gerekirse şuradaki yeşil ışık arkadaşlar sizin hangi enstrüman üzerinde şu anda çalıştığınızı belirtiyor. Bunların hepsini de seçebilirsiniz. Ama mikseri atarken siz sadece bir enstrümanınızı seçip ardından atamak istediğiniz girişe sağ tıklayıp Link Select Channels diyorsunuz ve ardından da To This Track diyorsunuz. Ve kick'iniz artık mikserde burada oluyor. Ve aynı zamanda onun waveform'unu ve desibelini de buradan görebiliyorsunuz. Şimdi ben burayı kullanmayacaksınız dedim. Çünkü buradaki ayarlar, buradaki ayarların birazcık daha komplike, birazcık daha iyi kontrol edebileceğiniz bir mekanizması var mikser üzerinde. Örnek vermek gerekirse volümünü buradan kontrol ediyorsunuz. Panını buradan kontrol ediyorsunuz gibi. Şimdi bunları size anlattıktan sonra aslında bizim mikser işimize şu şekilde yarıyor. Mesela siz örnek vermek gerekirse kick'iniz çok sade geldi ve siz buna bir efekt eklemek istiyorsunuz. Seçtiğiniz girişten sağda in denilen yerden sonra burada bazı oklar var. FL Studio size 8 tane farklı efekt için yer ayırmış durumda her bir giriş için. Örnek vermek gerekirse ben bu kick'e reverb eklemek, yani echo diyebilirim. Echo eklemek istiyorum. Bunun için FL Studio zaten siz program yüklediğinizde bir sürü şeyle geliyor. Benim burada ekstra bazı efektlerim, pluginlerim var ama onları zaten ben daha sonra size anlatacağım.
Siz bu kick'e reverb eklemek için buradan sağ tuşa basıp replace deyip ardından reverb 1 veya reverb 2'yi seçiyorsunuz. Ve hemen reverb zaten sizin kick'inize buradaki mikserden dolayı bridge'lenmiş, yani köprülenmiş oluyor. Örnek vermek gerekirse buradan ben de Vienno'yu seçeyim ve kick sesinin nasıl değiştiğini hep birlikte görelim. Bu reverb efektini siz buradan manuel olarak da ayarlayabilirsiniz ama birazcık karmaşık çünkü neyin ne yaptığını şu anda bilmiyorsunuz doğal olarak ve ben bunu size daha ilerleyen zamanlarda anlatacağım. O yüzden FL'in size sunmuş olduğu basic preset'lar var. Bunlardan herhangi birini seçebilirsiniz. Örnek vermek gerekirse ya da veya bu. Peki şimdi genelde bu efektler şöyle yapalım. Genelde bu efektler siz şarkınızın belli bir kısmında kullanmak isteyip belli bir kısmında da normal ve basic olarak duymak istediğiniz bir ses olabilir. Örnek vermek gerekirse bu şarkımıza, daha doğrusu <laughs> başladığımız şarkıya diyelim. Pek bir şarkıya başlamadık ama clap de ekleyeceğimizi düşünelim. 4 dörtlük giden kick'imin üzerine ben 2 dörtlük, yani her iki beat'te bir vuracak şekilde clap ekliyorum. Ve az önce göstermiş olduğum gibi kick'i nasıl mikserime eklediysem clap'i de buradan seçip ikinci girişime atıyorum. Kick'in reverb'ünü iptal ediyorum. Şuradan iptal edebilirsiniz veya efektin etkileşimini buradan ayarlayabilirsiniz. Örnek vermek gerekirse. Ama genelde kick üzerine reverb fazla kullanılmıyor. Dolayısıyla clap'e geliyorum. Clap'e geliyorum, özür dilerim. <laughs> Ve ardından kick'e yaptığım gibi clap'e de reverb ekliyorum. Şarkınızın başında clap'inizin reverb'ü böyle hoşunuza gidebilir ama siz bu reverb'ü ilerleyen zamanda kısmak isteyebilirsiniz. Bunun için de aslında analog mikserler almanız gerekiyor. Fakat o kadar da zor bir iş değil bu. Şöyle yapabiliyoruz arkadaşlar bunu. Reverb nerede bitmesini ya da azalmasını istiyorsak bunu ayarlayabiliyoruz. Biz buna FL üzerinde otomasyon diyoruz. Bu otomasyonu yapmak için şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. İlk başta Create Automation Clip diye bir özelliğimiz var burada. Çok özür dilerim. Evet. Bir an video durdu zannettim, kusura bakmayın. Create Automation Clip'te buna bastığımız zaman aşağıda bir efekt paneli çıkıyor. Yani burada.
Bu bizim efekti nasıl kullandığımızı, ne kadar kullandığımızı gösteren bir özellik. Yani aslında şuradaki butonu kontrol etmemize, şarkı üzerinden kontrol etmemize yarayan bir özellik bu otomasyon. Create Automation Clip dediğimizde buraya bizi atıyor ve biz reverb'ü nerede kısmak istiyorsak bunu bunun üzerinden ayarlayabiliyoruz. Örnek vermek gerekirse Clap'in reverb'ü en başında şuradaki ufak noktalardan bunu ayarlayabiliyoruz veya sağ klikle biz bunu istediğimiz şekilde ayarlayabiliyoruz. Örnek vermek gerekirse birkaç tane waypoint yapabilirim ben buraya. Şimdi ilk başta reverb'ümüz en yukarıda, efekt tam %100 çalışacak şekilde başlıyor. Ama ben burada bu reverb'ün kesilmesini istiyorum. Belki buraya bir bas melodisi yazacağım. Belki buraya bir synth melodisi yazacağım. Ya da bir vokal girecek. Özellik şu anda önemli değil. Ama reverb'ün gitmesini istiyorum. Bunu %100'den %0'a çektiğimizde bu reverb'ün efektini, şu efektin otomasyonunu kapatmış oluyoruz. Veya ben bunu çok az bir reverb duymak istiyorum. Buraya çektim reverb yeni waypoint'imi ve sağ tuşa tıkladım. Copy value dedim ve ardından da buraya paste dedim. Çünkü aynı düzlemde aynı reverb efektinin aynı şekilde etkilemesini istiyorum bu dörtlükte. Bunu çok keskin hatlarla da yapmayabilirsiniz. Örnek veriyorum, benim burada bir tane waypoint'im var. Şu aradaki waypoint'i siliyorum delete ile ve ardından şöyle bir fade geçiş yapmasını istiyorum. Veya daha keskin bir geçiş için şuradaki içi boş olan kutucuğu yukarı veya aşağı çekerek bunu ayarlayabiliyorum. Örnek vermek gerekirse mouse'umu şu anda yukarı ittiriyorum. Veya fade bir geçiş için şöyle bir düzlem çok daha iyi. Veya ben clap'imi mono olarak değil, yani tek bir noktadan değil, stereo olarak duymak istiyorum. Bunun içinde FL Studio size Enchanter'ı vermiş. Enchant, tam olarak telaffuzunu ben de bilemiyorum açıkçası ama buradan mono sesimizi stereo yapabiliriz. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, burada yine o meşhur FL'de her zaman olan butonlarımızdan bir tane buton var. Buradaki left veya right aslında önemli. Ama ben sadece stereo bir ses istiyorsam sadece şuradaki butonu çok hafif sağa veya sola çekerek Bunun stereo olmasını sağlayabiliyorum. Şimdi aradaki farkı görelim isterseniz. Bu mono sesi, bu da stereo. Bunu birazcık daha stereo hale getirebilirim çok daha anlaşılır olması için. Bu mono hali, bu da stereo hali. Aynı şekilde kick'te de gösterdiğimde belki farkı çok daha iyi anlayacaksınız. Mono, stereo. Bu stereo özelliği arkadaşlar birçok şarkıyı aslında çok groove ve zengin gösteren özelliklerin belli başlı en başında geliyor. Ama şimdiden söylemek gerekirse kick'inizi veya basınızı stereo yapmak sizin o sound'dan aldığınız o doyurucu sesi çok azaltacaktır. O yüzden kick veya bass'ta başlarda özellikle ses mühendisliğini tam olarak bilmiyorsak pek kullanmanızı tavsiye etmem. Çünkü kick normalde çok daha dolu gelirken kulağımıza, bakın stereoyu açtığımızda kick aslında yayılmış oluyor ve bundan dolayı da o bas sesini alamıyoruz. Mono halinde çok daha net ve berrak bir şekilde kick sesini alıyoruz. Şimdi arkadaşlar ben şu noktadan sonra aslında size farklı VST'lerle bir şeyler göstereceğim. Ama farklı pluginlerle daha doğrusu. Ama bunu siz normal pluginlerde de gösterebilirsiniz ya da kullanabilirsiniz. Ya da benim indirdiğim pluginleri siz de indirebilirsiniz ki bunların başlı başında el emeğimiz, göz nurumuz Massive var. Massive'i kesinlikle ve kesinlikle özellikle elektronik altyapı yapmak istiyorsanız kesinlikle indirmenizi ve kullanmanızı öneriyorum. Ve Massive ile birlikte de yeni birkaç şey öğreneceğiz. Bu arada şunu söylemeden geçmeyeyim. Şimdi normalde arkadaşlar bu bizim tempomuzun, yani bu şu anda yapmış olduğumuz sesin temposu 130 BPM. Temposu 130. Fakat siz daha slow bir şarkı yapmak istiyor olabilirsiniz. Bundan dolayı burayla oynamanız aşağı veya yukarı olarak yeterli olacaktır. Mesela örnek vermek gerekirse ben daha çok slow bir şarkı yapmak istiyorum diyelim. Veya örnek vermek gerekirse drum and bass yapacağım gibi. Aynı zamanda bir vokal kaydınız olacaksa ki onu ilerleyen zamanlarda aktaracağım ama şurayı sadece tanıtmak adına söylüyorum. Buradan metronomunuzu açabilirsiniz FL Studio için. Size tempoda senkron kaymasını engelleyecek çok güzel bir özellik aslında. Tabii kick'ten şu anda pek duyamıyoruz ama İstediğiniz zaman buraya tekrar basarak kapatabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi aslına bakarsanız ben Massive'i de açacağım, Massive'i de göstereceğim size ama şimdilik en azından ilk video için hem kendi eksiklerimi görmem için hem de ilerideki videoya çok daha sağlam başlayabilmem için videoyu burada kapatayım. Bunun dışında size şu anda FL'in başında göstermek ihtiyacı hissettiğim şu anda bir şey yok. İlerleyen zamanlarda zaten işimize yarayacak bir şey olursa ben o konuyla ilgili size bir aktarımda bir bilgide bulunmuş olacağım. İzleyen arkadaşlarıma öncelikle özür diliyorum. Dediğim gibi kelime veya videoda bir hata yaptıysam şimdiden özür dilerim ama <laughs> gün geçtikçe çok daha iyi olacağım diye düşünüyorum. Dediğim gibi spesifik bir sorunuz varsa da videonun altına yazabilirsiniz ve ben de hemen cevap vermek için, yardımcı olmak için elimi çok hızlı tutacağım. Şimdilik bu kadar. İkinci partta görüşmek üzere o zaman.